Geçenlerde çekmiştim. O hazır okula geldim. Bugün hava böyle bulutlu. Çekmek istedim. Okulumuz böyle. Tekrar göstereyim. Ağaçlarla dolu. Bu taraf anaokuluydu. Sağ taraf anaokulu. Bu tarafta oyun parkı. Böyle. Şunlar bisikletler. Çocuklar okula her sabah bisikletle geliyorlar. Bol bol bisiklet kullanıyorlar. Her taraf ağaçlık. Bu taraf anaokulu. Anaokulu kapalı. Bisikletleri görün. Bizim çocuklar şu an beyzbol oynuyorlar. Birazdan çıkacaklar. Öğretmenleri başlarında. Dediğim gibi oyunla öğretiyorlar her şeyi. Sınıf şu an beyzbol oynuyor. Bisikletler şunlar, göstereyim. Çocukların hepsi bisikletle geliyorlar. Çünkü okulları biz hazırlık olduğumuz için bizim evimiz biraz uzak. Biz arabayla geliyoruz ama çocuklar bisikletle geliyor. Bizimkiler şöyle göstereyim. Evet. Beyzbol oynuyorlar. Diğer çocuklar burada. Hava esiyor. Ağaçların altında. Arkada da zaten basketbol sahası ve futbol sahası var. Burada da çocuk parkı var. Böyle göstereyim. Oynuyorlar. Öyle okul böyle. Bu binanın, gördüğünüz binanın aynısından bir tane de arkada var. Birbirlerine içeriden bağlılar. Bu tarafta anaokulu. Saati geldiğinde zil sesi çalıyor. Çocuklar buradan çıkıyor kapıdan. Dediğim gibi bisikletlerine biniyorlar. Bir sürü bisiklet var ve evlerine gidiyorlar kasklarına takıp. Finlandiya'da okullar bu şekilde. Alan çok büyük. Özgürce oynuyorlar. Hava da bu şekilde. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.